Evet, AK Parti İzmir İl Teşkilatı'nda ilçe kongre tarihleri belli oldu. Kongreler sekiz Mart'ta Kınık, Bergama ve Aliağa ilçeleriyle başlayıp yirmi iki Nisan'da Güzelbahçe Kongresi ile de son bulacak.
AK Parti İzmir İl Teşkilatı'nda ilçe kongrelerinin takvimi belli oldu. İlk ilçe kongresi sekiz Mart'ta Kınık'ta yapılacak. Yine aynı gün Bergama ve Aliağa ilçe teşkilatlarında da seçim heyecanı yaşanacak. İlçe kongreleri on bir Mart'ta Kiraz, on üç Mart'ta Bayındır, on beş Mart'ta Menderes ve Karabağlar, on sekiz Mart'ta Dikili, yirmi iki Mart'ta Kemalpaşa ve Bayraklı, yirmi sekiz Mart'ta Torbalı ve Buca, yirmi dokuz Mart'ta Narlıdere ve Bornova kongreleriyle devam edecek. AK Parti İzmir'de Nisan ayının ilk ilçe kongresi on Nisan günü Tire'de yapılacak. Tire'deki kongreyi on bir Nisan'da Ödemiş ve Gazi Emir, on iki Nisan'da Balçova ve Konak, on beş Nisan'da Foça, on yedi Nisan'da Urla, on sekiz Nisan'da Menemen, Çiğli, Karşıyaka, on dokuz Nisan'da Çeşme, Seferihisar, Karaburun, yirmi bir Nisan'da Selçuk ve Beydağ kongreleri takip edecek. AK Parti İzmir İl Teşkilatı'nın son ilçe kongresi ise yirmi iki Nisan günü Güzelbahçe'de gerçekleştirilecek.
Ülkemizin aydınlık yarınlarının mimarı. İşte Türkiye.